Manisa'da Çatı Kulüp projesi hayata geçiyor. Manisa Büyükşehir Belediyesi, şehrin spor altyapısını güçlendirecek olan Çatı Kulüp projesini başlattı. Bu projeyle Manisa'daki kulüpler ve spor okullarıyla işbirliği yapılacak ve özellikle basketbol altyapısı geliştirilerek yetenekli sporcular yetiştirilmesi sağlanacak. Manisa ihracatta büyük gelir elde etti. Manisa, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunun ilk yarısında çekirdeksiz kuru üzüm ihracatında üç yüz on milyon dolar gelir elde etti. Manisa, Türkiye'nin çekirdeksiz üzüm ihracatının yüzde doksanını gerçekleştirerek önemli bir başarıya imza attı. Yunusemre'de iftar sofrası kuruldu. Yunusemre Belediyesi, Ramazan ayı kapsamında yüzüncü Yıl Meydanı'nda iftar sofrası kurdu. İftar programına katılan vatandaşlar birlikte oruçlarını açarken tasavvuf müziği konseri, semazen gösterisi ve çocuklara yönelik etkinliklerle Ramazan'ın manevi atmosferini yaşadı. Manisa'da yaz havası. Manisa'da sıcaklık yirmi sekiz dereceye ulaşırken Meteoroloji Genel Müdürlüğü önümüzdeki günlerde sıcaklıkların mevsim normallerinin üzerinde olacağını açıkladı. Akdeniz bölgesinde sıcaklıklar otuz dereceyi bulacak ve yaz havası etkisini sürdürecek. Haberin merkezi Manisa'dan Son Dakika Haber Merkezi'nden ben Tuğçe Cengiz. Gündemden anında haberdar olmak için bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki Beş Kala bülteninde görüşmek dileğiyle.